Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün dokuzuncu üniteye başlayacağız. Evet, dokuzuncu ünitemizin konusu Heroes, kahramanlar. Evet, bu ünitede kahramanlar işleyeceğiz. Evet, şimdi dokuzuncu ünitenin A bölümü Super Powers. Super Powers arkadaşlar süper güçler anlamında. Evet, şimdi öncelikle kelimelere bakacağız. Daha sonra bu kelimeleri bu e, görsellere yerleştireceğiz. Evet. Kelimelere bakıyoruz. Ben burayı büyütüyorum. Evet. Şimdi A'da shrink. Shrink arkadaşlar küçültmek anlamında. Lift anything, bir şeyi kaldırmak. Run fast, hızlı koşmak. Become invisible, görünmez olmak. Shot e, lasers, shot lasers, e, silah e, lazeri. Evet, fly, uçmak. Climb walls, duvara tırmanmak. Freeze things, bir şeyleri dondurmak. Breathe underwater, evet, suyun altında e, nefes almak. Talk to animals, evet, talk to animals, e, hayvanlarla konuşmak. Control the weather, havayı kontrol etmek. E, become anything, bir şey olmak. See through the walls, evet, duvardan e, ya da duvarın ardından bir şey görmek. Evet. Şimdi kelimelerimiz bu şekilde. Tek, isterseniz tekrar edelim. Shrink, küçültmek dedik. Lift anything, bir şeyi kaldırmak. Run fast, hızlı koşmak. Become invisible, görünmez olmak. Shot lasers, evet, silah lazeri. Yani bu silahlara takılan lazer işte kaçan olduğu zaman işte lazerle belirleyip daha sonrasında ateş ediyorlar. Fly, uçmak dedik. Climb walls, duvarlara tırmanmak. Freeze things, bir şeyleri e, dondurmak. Breathe underwater, e, suyun altında nefes almak. Talk to animals, hayvanlarla konuşmak. Control the weather, evet, havayı kontrol etmek. Become anything, evet, become anything arkadaşlar e, bir şey olmak. See through the walls, through walls, evet, duvarın içinden ya da duvarın arkasını görmek anlamında. Evet. Şimdi kelimelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu kelimeleri buraya yerleştireceğiz. Evet. Birinci resimde burada bir kişi var ama yüzü görünmüyor. Yani ne olmuş arkadaşlar burada? Evet. Ne olmuş bakalım. Evet. D. D'de ne var arkadaşlar? Become invisible. Yani ne olmuş? Görünmez olmuş. İki. Burada bir vatandaş var. Hızlı bir şekilde koş, koşuyor.
Biz e, bu kelimeler arasında ne vardı? Run fast vardı değil mi? Run fast. Evet. Üçte bir asker var. Elinde silah, silahın başında lazer e, takılı. Evet. Biz az önce bahsetmiştik. Buna biz ne diyorduk? Shot lasers değil mi? Shot lasers. Evet. Dört. Burada bir küçük e, insan var. Burada da dev bir insan var. Ya da normal bir insan, bu küçülmüş. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Shrink diyorduk değil mi? Evet. Beşte ise arkadaşlar ne var burada? Beşte bir e, insan, bir vatandaş e, akvaryumun içine girmiş, suyun içine ne yapıyor? Orada oturuyor. Evet. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Suyun altında nefes alıyor. Yani ne dedik? Breathe under water. Evet. Six arkadaşlar, altıda altıda burada bir e, kişi ne yapıyor? Arabayı kaldırıyor. Evet. Bir şeyi kaldırmak demiştik. Bu neydi arkadaşlar? Evet. Burada lift anything. Değil mi? Evet. yedide arkadaşlar burada bir soğuk var, bir donmak var değil mi? Evet. Dondurucu anlamda. Bu da arkadaşlar e, nedir? Freeze things. Freeze things, bir şeyleri dondurmak demiştik. Evet. Arkadaşlar sekizde ne var? Bir vatandaş ne yapıyor? Uçuyor. Evet. Bulutlar üzerinde uçuyor. Keşke biz de bu şekilde uçabilseydik. Evet. Burada ne diyoruz arkadaşlar buna da? Fly diyoruz değil mi? Evet, burada. F, fly. Evet. dokuzda da arkadaşlar bir kişi ne yapıyor? Yırtıyor kendini. Yani demek ki bir şey olmuş burada. Kendini paralıyor burada. Yırtıyor üstünü başını. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Evet. Şuraya bakalım. Evet. Ne diyorduk? Become anything. Evet. Ten yani onuncu resmimiz. Evet, burada arkadaş ne yapıyor? Buradan duvardan duvarın ardını görmeye çalışıyor. Evet, bu da arkadaşlar M yani neydi? Evet. See through the walls, yani duvarın arkasına yani pencereden bakar gibi duvara bakarak duvarın arkasını duvardan dışarıya görebiliyor. Evet. on bir, on bir ne yapıyor? Burada küçük kız, küçük yavru bir e, sevimli bir köpek var. Evet, iki tane sevimli bir kız, sevimli bir köpek yavrusu var. Evet, ne yapıyor? Onunla konuşuyor. Ne diyorduk arkadaşlar biz buna? Talk to animals diyorduk. Evet, on iki. Evet, buradaki e, arkadaş ne yapıyor? Havaya bakıyor. Havayı kontrol ediyor değil mi? Evet, yani ne yapıyor burada? Evet. K, control the weather. Havayı kontrol ediyor. on üçte de arkadaşlar burada bir vatandaş var. Ne yapıyor burada? Duvara tırmanıyor değil mi? Evet, duvara tırmanıyor. Buna da biz ne diyoruz? Climb the walls. Ya da climb walls. Evet. Şimdi birinci resmimiz ne dedik? Invisible. İkinci resmimiz run fast. Üçüncüsü shoot lasers. Dördüncüsü shrink. Beşincisi breathe underwater. Altıncısı lift anything. E, yedincisi freeze e, things. Sekiz fly dedik. Dokuz become anything. On e, see through walls. Evet. Ne dedik? Duvardan, duvarın arkasında duvardan dışarıyı görmek dedik. Evet, on bir talk to animal, yani hayvanlarla, animals, hayvanlarla konuşmak dedik. on iki control weather, havayı kontrol etmek. on üç ne dedik? Climb walls. Evet. Kelimeler bu şekilde arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi ne yapalım? Burada bir e, reading bölümümüz var. Evet. Reading bölümümüzde e, ne diyor? Read the introduction. Read the introduction and talk to your partner. Evet, bunu, e, bu introduction bölümünü okuyun ve partnerinize bunları konuşun diyor. What are the similarities of the superheroes? Süper kahramanların benzerlikleri nelerdir diyor. What message is given with the superheroes? Süper üzerler, e, süper kahramanlar üzerinden hangi mesajlar, hangi mesaj veriliyor diyor. When you watch these uh, superheroes, do you understand this message? Evet, bu e, superhero'lar izlediğin zaman e, mesajları ya da mesajı, bu mesajı anlayabiliyor musun diyor. Evet, bakalım. Superheroes, what makes a superhero? Superhero'yu ne yapar diyor. Evet. Bakalım. A costume, a, a secret identity, secret weapons, superhuman powers are the things that make a superhero. Evet. Ne dedik? Costume, a secret identity, secret weapons, superhuman powers are the things that make a superhero dedik. Evet. Superhero'yu arkadaşlar e, yapan şeyler that make super e, the things that make superhero, superhero yapan şeyler neymiş? Bir kostüm, e, a secret identity, bir gizli kimlik, secret weapons, gizli silahlar, superhuman powers, süper insan e, güçleri diyor. Ne yapar diyor? Bunları süper kahraman yapar diyor. Evet. Some of them are able to fly. Bazıları ne yapabilirler, ne yapabilirler, ne yapabilirler diyor.
Evet, able to fly, uçabilirler. To jump very high, yükseğe zıplayabilirler. To see through the uh, through everything. Evet, her şeyi görebilirler. To change their bodies, et cetera. Vücutlarını değiştirebilirler vesaire. Evet, vesaire dedi. Demek ki daha fazla özellikleri var. And they all have very powerful enemies to fight. And they all have very powerful enemies to fight. Evet, ve bunların hepsi diyor neye sahipler? Very powerful enemies to fight. Yani savaşacak e, super villains, süper cani, süper cani e, düşmanlara sahipler. Very powerful, güçlü, güçlü e, dedik. Powerful enemies, super villains, süper cani insanlara, yani savaşacak insanlara sahipler dedik. Evet. Superheroes all wear costumes. Evet, süper kahramanların hepsi kostüm giyer diyor. Evet, kostüm giyer diyor. They are usually orphans. Evet, they are usually orphans. Genellikle diyor anne ve babaları yoktur. Evet, öksüz ve yetimdirler diyor. They have all have a dual identity. Evet, they have all have they all have dual identity. Evet, bunlar çift kimliğe, bunların hepsi diyor. They have they all have, bunların hepsi nedir? Çift kimliğe sahiptirler diyor. They are incredible heroes. Evet, onlar inanılmaz, incredible, inanılmaz kahramanlardır diyor. But in their everyday life, ancak e, onların günlük yaşamında diyor, they are usually shy and awkward like Superman, Clark Kent or Spider-Man or Peter Parker. Evet. Bunlar genellikle diyor günlük hayatta e, çekingen, çekingen ve and awkward, evet, gariptirler. Kim gibi? Superman, Clark Kent ya da Spider-Man ya da Peter Parker gibi tuhaf insanlardır diyor. Evet. Yani demek ki çift bir güçlü kimlikler var. Bir de böyle tuhaf çekingen kimlikler var diyor. They all have mission. They have all have a mission. Hepsinin bir görevi vardır. Nedir bunlar görevler? To fight crime and defeat uh, super villains. Evet. To fight crime and defeat super villains. Evet. Suçlu, suçlularla E, savaşmak ve ne yapmak diyor? Onları, e, canileri yenmek gibi misyonlar yani görevler vardır diyor. Modern superheroes were born in America in the pages of American comics and graphic novels in June nineteen thirty-eight with the first appearance of Superman. Evet. Ee, modern süper kahramanlar diyor Amerika'da Amerikan Comics ve e, ve graphic novels, grafik romanlarında bin dokuz yüz otuz sekizde ilk olarak e, Superman'in e, ortaya çıkmasıyla e, doğdu diyor. Evet. Modern Superheroes. Evet. Ne oldu diyor? Modern kahramanlar. Born in America. Amerika'da doğdu. Ne zaman? In the page of American Comics and Graphic Novels. Yani Amerikan komiklerinin ve grafik romanlarının içinde bin dokuz yüz otuz sekizde with the first appearance of Super, e, Superman. Evet, Superman'in ilk olarak ortaya çıkmasıyla doğdu diyor. Evet. Batman appeared one year later. Evet, Batman ne olmuş diyor. Batman ortaya çıkmış. Ne zaman? Bir yıl sonra. Captain America in nineteen forty. Kaptan Amerika bin dokuz yüz kırkta. Fantastic Four in nineteen sixty-one. Fantastic Four, Fantastic Dörtlü bin dokuz yüz altmış birde. Spider-Man, Örümcek Adam and the Hulk ve Hulk ne zaman? bin dokuz yüz altmış ikide ortaya çıkmış. Evet, and the X-Men in nineteen sixty-three ve X-Men bin dokuz yüz altmış üçte ne olmuş? Ortaya çıkmış. Yani bu tarihlerde doğmuşlar diyor. Evet. Americans invented superheroes to represent their hopes and fears for the future. Evet. Amerikalılar superhero'yu icat etmişler. Niçin? To represent their hopes and fears for the future. Yani e, onların umutlarını ve geleceğe dair, for the future, geleceğe dair onların umutlarını ve korkularını temsil etmek için, to represent, temsil etmek için icat etmişler, ortaya çıkarmışlar. Evet. People who believe in superheroes feel stronger and safer. Evet. Ne diyor arkadaşlar burada? Evet. Superhero'ya inanan insanlar, superhero'ya, süper kahramanlara inanan, believe in, inanan insanlar ne yaparmış arkadaşlar? Feel stronger.
Daha güçlü and safer, daha güvenli hissederlermiş diyor. Evet. Hissederlermiş diyor. Evet. There was also a message sent to the world. Ayrıca orada bir e, dünyaya gönderilmiş bir mesaj var diyor. There was also, ayrıca a message, bir mesaj var diyor. Sent to the world, dünyaya gönderilmiş bir mesaj var diyor. Bu mesaj neymiş arkadaşlar? Bakalım. America was powerful. Just like Captain America and would help the world defeat uh, evil. Evet. Amerika, yani bu mesaj neymiş? Amerika güçlüdür diyor. Ee, aynen e, Kaptan Amerika gibi ve ne yapacaktı? Would help the world e, defeat evil ve e, dünyayı kötülerden kurtarmaya yardım edecek diyor. If you look at Super, e, Superman, if you look Superman, evet, e, eğer Superman'e bakarsanız diyor ve Captain America's costumes, evet, eğer Superman ve Kaptan Amerika'nın kostümlerine bakarsanız diyor, you can see they are very similar to the American flag. Evet. Evet. Neyi görebilirsiniz diyor. You can see they are very similar to the American flag. Evet. Amerikan bayrağıyla aynı, çok benzer olduğunu görebilirsiniz. Neyin benzer olduğunu görebilirsiniz? Kostümlerinin benzer olduğunu görebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Gelecek derse inşallah devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.